Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabletimize ücretsiz olarak Minecraft'ı nasıl yükleyeceğimizi anlatacağım. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle kameramızı yana alalım. Evet arkadaşlar. Hemen şuradan Google'a giriyoruz. Google'da Minecraft APK yazıyoruz. Minecraft APK son sürüm. Evet arkadaşlar. Burada ilk çıkan siteye tıklıyoruz. Evet arkadaşlar. Ondan sonra altı iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Beta Minecraft Full APK indir. 174 MB. İndiriyoruz. Burada 6 saniye bekletiyor. İzin verelim. Oraya izin verseniz de izin vermeseniz de gerektirmez. İzin verelim. APK dosyası. Lütfen bu sayfadan ayrılmayın. Burada telefon numarası istiyor arkadaşlar. Burada çarpıya basıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Burada şey yazıyor. Bunları şu tike basıp şey yapıyorsunuz. İzin ver. İndir arkadaşlar. İndirme başlatılıyor arkadaşlar. İndirelim. İndirme başlatıyor. İsterseniz bunu şuradan da indirebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu açmamız lazım. Şuradan dosyalarıma giriyoruz. Evet arkadaşlar. Son dosyalara giriyoruz. Birazdan gelecek arkadaşlar. Birazdan geliyor. İndiriyor arkadaşlar. Şu üstten bakalım. MCP. Evet arkadaşlar. Oraya hemen oradan gidelim. İndiriliyor arkadaşlar. Şuna iptala basalım. Bir tane bize indirecek. Evet arkadaşlar. İndirilmesini bekliyoruz. O zamana kadar durduralım. İndirildiğinde geri döneceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şeyimiz indirildi. Buradan çıkıyoruz hemen. Dosyalarıma giriyoruz. Dosyalarımda son dosyalarda MCP yazıyor. Beta Android Oyun Club. Uygulama hazırlanıyor diyor arkadaşlar. Ayarlara giriyoruz. Şurada izin verelim. Arkadaşlar yine dosyalara girelim. Bir sıkıntı oldu çünkü. Son dosyalar MCP uygulama hazırlanıyor. Uygulama hazırlanıyor. Yükleyelim arkadaşlar. Yükleniyor. Gördüğünüz gibi. Burada biraz beklemeliyiz. Yükleniyor. Aç yazıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft'ımız hazır. Siz de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atın videoya. Her zamanki gibi görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Yeni videoda sizlerle birlikte olacağım. Görüşürüz.